Nasılmış bakalım benim süt kuzu... Umut! Umut! Bebeğim! Bebeğim yok!
Karın yine cırlıyor.
Alo. Ne var? Ne? Tamam. Tamam, hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Sana soruyorum, nereye böyle?
Hiç kalmayacaktım burada. Burada hiç kalmayacaktım.
Kemal! Ben sana gösteririm. Alo. Kemal Bey'in eşi misiniz? Kim miyim? Kocanız beni iyi tanır.
Tamam canım. Tamam, sakin ol, tamam.
Bebeğim!
Tamam, bulacağız onu, tamam. Tamam, sakin ol.
Canım, hemen geldim.
Hemen geldin mi? Demek hemen geldin ha? Keşke hiç gelmeseydin. Sana en çok ihtiyacımız olduğunda yanımızda yoktun.
Sakin ol Mine.
Allah'ım! Allah'ım, bebeğim yok. Nasıl yaparlar bunu? Nasıl yaparlar bunu?
Fidye istiyorlar. Tamam, sakin ol. Tamam. Bulacağız onu, tamam.
Ben bu kadar parayı nasıl bulurum? Polise haber verdiniz mi?
Hayır, vermedik. Okumadın mı? Eğer verirseniz onu öldürürüm diyor. Hem söylesene, bankada paramız yok mu bizim? Oradan buradan denkleştirir veririz.
Ben bankadaki parayı harcadım.
Harcadın demek. O kadına mı harcadın ha? Çocuğunun rızkını ona mı yedirdin?
Ne diyorsun Mine?
Ne dediğimi çok iyi biliyorum ben. Daha demin beni aradı. Bu aşağılık adamın sevgilisiymiş. Çocuğum kaçırılmış ve ben kimlerle uğraşıyorum?
Aferin. Hep böyle usludur. Alo. Tamamdır Ziya abi. Birkaç gün içinde sende olur. Görüşürüz abi.
Kusura bakma, geç kaldım.
Artık seni merak etmiyorum.
Bütün gün para için koşuşturdum. Yarın biraz daha dolaşacağım. Sana söz veriyorum, bulacağım o parayı.
Ya parayı alınca çocuğumu vermezse?
Denizciğim, ben Mine teyzen için bir şeyler alacağım. Kadıncağız perişan. Sana yemek yaptım. Yer sonra da okula gidersin, tamam mı?
Tamam.
Baban nerelerde?
Görmedim.
Peki. Çıkarken kapıyı kilitle, tamam mı?
Tamam. Mine teyze. Bebek. Oh, bebek.
Ne diyorsun Deniz?
Bebek. Bebeği buldum.
Hadi yürü. Nerede? Nerede?
Şurada, kömürlükte.
Koş çabuk, komşulara haber ver, polisi arasınlar.
Bebeğim. Umudum. Yavrum canım benim. Ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana?
Kaç saat oldu yoğun bakımdan çıkmadı. Hayvan herif. Keşke bir tane daha vursaydım. Aslında kendime vurmalıydım. Kafama kafama. Ben nasıl güvenebildim ben bu adama? Tanımam etmem. Evimi paylaştım. Çocuğumu emanet ettim. Ah benim salak kafam ah!
Yapma Leyla. Olan olmuş işte. Ucuz kurtulduk. Hem ortada bir suçlu varsa o da benim. Güven diyorsun. Karım bana güvendi. Hem de sonuna kadar. Ama ben hepsini boşa çıkardım. Zor zamanında yanında olmadım. Yıllarca biriktirdiğimiz paramızı beş para etmez kadınlar için harcadım. Eğer yanında olsam o yılan yanımıza sokulabilir miydi?
Endişelenmeyin. Durumu iyi. Yoğun bakımdan çıkardık.
Görebilir miyim doktor bey?
Maalesef. Sadece çocuğunu görmek istiyor.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.